on sekiz, on dokuz, yirmi.
Sen, sen, sobe.
Evet. Evet, hadi Yusra'cığım.
Serra, sobe. Ama Sara.
Serra dedin. Serra sen orada mıydın?
Evet.
Seni mi gördü? Oyun bozancılık yapmayın.
Sara burada yok. Beni gördü. İkisini de ebeledi.
Serra yok dedi ama ikisini evet.
Hayır, ebeledi beni.
Tamam, Nisa da ebelendi.
O da beni gördüğünü gördüm ben.
Üç. Ne bu, hepiniz ağacın arkasına mı saklanmışsınız ya?
Ekmek tekliyor.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, gelin. Ömer yandı.
Sen nerede bekliyor musun?
Ömer yandı. Ömer, Ömer benim yanımda duracak. O yandı.
Orada
Ömer yandı. <laughs> Gel. Şimdi senin gözünü kapatacağım. İstediğin zaman dur diyeceksin, tamam mı? Evet, devam edin. Nisa istediği zaman dur diyecek. Dur dediğinde kayakta olan yanacak. İstediğin zaman diyebilirsin Nisa.
Bir şey söyleyeceğim. Ayakta duran mı?
Devam et, devam et.
Bir şey sorabilir miyim? Yerde olsak bile yanmıyor mu?
Hayır, kayakta olan önde gelen yanmış olacak. Üç.
Ama Serra kim? Şey...
Çizginin önemi yok, seni ebelemeye çalışıyor. Kim alırsa birbirine ebelecek işte. Evet çocuklar, şimdi bir saklambaç oynayalım mı sizinle?
Tamam.
Kim ebe olacak?
Ben ebe olacağım.
Tamam. O zaman direkt ebe, şey, bu direğe yumarsın.
Ben de geldim. Tamam. Ben şuraya yumalım.
Bence büyüğüne
Orası daha kalın.
Tamam, oraya yum. Ama elektrik direklerine yummayalım Zeynep'ciğim. Tehlikeli olabilir. Ağaca yum.
Beşer beşer kadar mı?
Hayır, yirmiye kadar.
Birer birer.
yirmide arıyoruz. bir, iki, üç, başla. dört. Çok uzağa gitmek yok. Evet, herkes saklanıyor.
On dört, on beş, on dokuz, yirmi.
Tamam Zeynep'ciğim, başlayabilirsin.
Yusra sobe. Gel saklanalım.
Yusra saklanamadan bulundu.
Sobe Zeynep.
Aa, buldu. <laughs>
Serra.
Serracığım gözüküyordun arkadan ufaktan. Evet Zeynep, iki kişi kaldı.
Nisa sobe. Geleyim derken düştüm.
Nisa sen niye çıktın?
Tam sobelemeye çıkıyordum, düştüm.
Evet. Kim kaldı?
Hemen sobe.
Aa, Ömer de çıktı. Çok iyi.
Hepimizi sobeledi. Ben bir gözlüğümü alıp gelebilir miyim?
Hayır şey. Tabii sen git. Şimdi
İlk ebele ekmek sırası teknesi yapalım. Ben ebeleyim.
tamam, e, Yusra ebe olacak. Bekleyin. Siz sakla ama çok uzak değil, yakın. Tamam mı?
Başlıyoruz Zeynep'ciğim, başlıyoruz saymaya.
Gel güzelim.
Hadi başla İsra, yirmiye kadar başla.
İki, üç, Nereye saklansam ki acaba? Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Sen, sen, sobe,
Evet. Evet hadi İsra'cığım.
Serra, sobe, Berat, sobe.
Ama Sara. Serra dedi. Serra sen orada mıydın?
Evet.
Seni mi gördü? Oyun bozancılık yapmayın.
Beni gördü. İkisini de ebeleyeceğim.
Serra yok dedi ama ikisini evet.
Hayır, ebeledi beni.
Tamam, Nisa da ebelendi.
O da beni gördüğünü gördüm ben.
Üç. Ne bu, hepiniz ağacın arkasına mı saklanmışsınız ya?
Ekmek tek yiyor, ben ağacın arkasında değilim. Ben şuradaki bankın arkasındayım.
Aa, herkesi ebeledi. Ee, sen ebe.
Bir şey söyleyeceğim.
İsi, onun ismi neydi?
Ekmek tek. Berat.
Berat ebe.
Ha.
yirmiye kadar Berat. bir, üç, dört, beş, altı.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
Tamam, yirmi Berat.
yirmi.
Okey. <laughs>
Zeynep. Sobe. Ebeledim. Yok. Zeynep Sobe Nisa.
Evet, Zeynep değilmiş. Nisa şaşırdın.
Sobe Nisa.
O sayılmaz. O, o ebelendi sayılıyor.
Ebeledim.
Evet, Berat arıyor.
Ben bir de bu kadar
Zeynep mi kaldı sadece? Serra ile Zeynep mi kaldı? Evet, Berat neredeler?
Kaç kaç. Sobe.
Aa, Ze <laughs> Zeynep ve Serra da tabii. Kim ebelenmişti?
Nisa. Nisa.
Nisa o ebeledi. O zaman şimdi Nisa ebe olacak.
Beni bulamadılar. İki saat. Ben bu sefer çok kötü bir yere saklandım.
Ama çok uzağa gitmek yok, tamam mı?
Ben uzak
Tamam, azıcık bekliyoruz Nisa'ya. Nisa
Taş orada. Nisa! Neden oraya gitti ki?
gelecek şimdi. Nisa'cığım, bir ebelenen sensin, şimdi ebe sensin. Çok uzağa gitmek yok, yakındasınız, hadi. Başlıyoruz. Yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Benim arkadaşlarım sobesi sonra ben.
Evet, hadi bakalım Nisa'cığım.
Sobe.
Yusra söbelendi.
Sobe Nisa!
Aa, Ömer ve Berat ebeledi.
Sobe Nisa! Ablam kaldı. Zeynep mi be?
Zeynep ve Serra kaldı. Evet, ne tarafa saklandılar acaba?
Serra sobe.
Serra da sobelendi.
Ha ben de mi?
Şimdi Zeynep'i bulacağız. Ondan sonra kimin ebeleyeceğine bakacağız.
Zeynep nerede? Zeynep bulamıyorum ben miyim?
Zeynep Zeynep de sobelendi.
Zeynep. Hayır, ben söyledim.
Zeynep. Arkadaşlar, güzel saklambaç oyunu için teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyunda görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çocuklar, şimdi sizle de yerde lav var oynayalım.
Tamam.
Tamam mı? Beşe kadar sayacağım. Çıkamayan yanar.
Tamam.
Başlıyor. Gezinelim. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Nisa, Zeynep çıkmış. Serra çıkmış. Ömer'i de sayıyorum. Sizi de tamam, hadi gelin. <laughs> Gelin gelin. Tamam, her
Benim acıdı. Berat kaybetti galiba. Ben çöpe Berat çık.
Ber, ber,
Ay, Ömer çıkamadı.
bu sefer ilk oyun olduğu için sayıyorum. İkinci oyunda bakarız. Hadi yürüyoruz.
Burada demeyin.
Devam edin. Öyle bir yerde demeyeceğim. Herhangi bir yerde diyeceğim.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, gelin. Ömer yandı.
Sen nerede bekliyor musun?
Ömer yandı. Ömer Ömer benim yanımda duracak. O yandı.
Ömer.
Yandı. <laughs> Gel.
Ömer rakibuna Marco.
Yandın sen. Gel şimdi benimle. Biz siz devam edin.
Ben tırmanıyorum bütün her yere.
Hadi devam edin, önümden yürüyün. Bakayım kim kazanacak. Sen yandın Ömerciğim. Sen yandın.
Dönelim mi?
He, yukarı doğru çıkalım. Ha, burada kaza, burada yukarı çıkacağınız yer var demem.
Neredesi var ki?
Havuzun yanına çıkarsınız.
Hep böyle.
Evet. Sağa doğru dönün. Kızlar bu tarafa. Bisikletlere dikkat. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört. Serra'ya bak. Beş.
Ay!
<laughs>
Hadi.
Evet, tamam. Şimdi Berat yandı.
Ben bütün her yere böyle pişiyorum.
Evet.
Burada duracağım.
Şimdi dört kız devam edin, hadi bakalım.
Yandım.
<laughs>
Şu merdivenler sayılıyor mu?
Sayıldı temiz. Nerede kızlar? Dört tane kız kaldı. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, şey yandı. Nisa yandı. Nisa bu sefer sen yandın. Üç kız kaldı. Üç.
Sen nereye çıktı?
Tamam. Hadi.
Herkes bitince bir daha başlayacak mıyız yoksa?
Bilmem, bakarız, başka oyun oynarız. Aşağı doğru inelim.
Bir yukarı bir aşağı.
Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Abla var.
<laughs> Yusra ve Zeynep yandı.
Hayır, ben yüksek.
O çok yüksek sayılmaz teyzem.
Bence de.
Serra kazandı.
Atlamadım mı?
Hayır, hayır, hayır. Beş dediğimde koşuyordun da. <laughs> Bu oyunu Serra kazandı. Şimdi güzel bir değişik oyun oynayacağız sizinle.
Ne yani?
Kayaktan sırayla kay kayacaksınız. Ben gözümü kapatacağım. Evet. Dur dediğimde bu kayağın burada olan yanacak. Başlıyorum gözümü kapatarak. Sırayla kaymaya başlayın. Başla.
Çalkalı bana.
Abo.
Dur.
Bakalım Elif nerede?
Dura, Nisa yakalandı. Nisa elendi. Yanıma gel. Şimdi senin gözünü kapatacağım. İstediğin zaman dur diyeceksin, tamam mı? Evet, devam edin. Nisa istediği zaman dur diyecek. Dur dediğinde kayakta olan yanacak. İstediğin zaman diyebilirsin Nisa.
Bir şey söyleyeceğim. Ayakta duran mı?
Devam et, devam et.
Bir şey sorabilir miyim? Yerde olsak bile yanmıyor muyum?
Hayır, kayakta olan önde gelen yanmış olacak. İstediğin zaman dur diyebilirsin.
Geldiler mi?
Sen fark etmez, kayakta olan e, yanmış olacak.
Dur.
<laughs> Zeynep'in sıra. <laughs> Zeynep'in surata bak ya.
Böyle.
Zeynep yandı. Şimdi Zeynep dur diyecek. Bekleyin. Zeynep'in gözünü kapatıyorum. Başlayın.
Dur.
Aa! <laughs>
Ama çok çabuk dedi.
Olsun, Yusra şimdi yapacak. Yusra'cığım gel.
Hadi bakalım.
Yusra'cığım bak, istediğin zaman dur diyeceksin, tamam mı?
Tamam. İstersen de ister başla buradan.
Ee, durmak yok, siz devam ediyorsunuz.
Dur.
Şu an kimse yok. Bekle, bir daha dersin. Yusra dur dediğinde kayakta olan yanacak. Bekliyoruz.
Dur. Şimdi sayılmıyor.
Şimdi kimse yok. Biraz daha bekle Yusra. Biraz.
Dur. Dur dedi Serra.
Dur dediğinde Serra oturduğu için Serra kaybetti.
Berat kazandı.
Berat kazandı. <laughs> Berat'a alkış kızlar.
Ben de yapsam.
Evet, bu oyunu Berat kazandı. Çok eğlenceli bir oyun oldu ama ben çok eğlendim.
Ben ikinci oldum.
Yalnızca dur dendiğinde kayağın önünde olanın suratları çok komik oldu. <laughs>
Ablamınki en komik.
Ablanınki en komikti. Sen tepelere çıkmışsın. Tamam arkadaşlar, çok güzel oyun oldu. Teşekkür ediyorum hepinize. Lele Mike. <laughs>
Ya benim ayaklarım ağrıyor.
Arkadaşlar oyun oynadık ama ilkinde videomuzda sorun çıktı. Baştan oynayacağız dediğim için hepsi yerlerde. Hadi başlıyoruz. Mendilcim kusura bakma. <laughs> Evet, bir dakika, e, geçenler var. <laughs> Evet, <laughs> bakalım bu oyunu kim kazanacak? Evet, Serra'yla Serra'yla Yusra başlıyor ilk.
Başlayalım mı? Daha yakınlar.
Evet, çok yakınlaşmışsınız. Gerçi e, mendil tam ortada, sorun yok.
Tamam.
Başlatıyorum. Serra ve Yusra başlıyor. Bir, iki, üç.
Serra kim? Şey.
Çizginin önemi yok, seni ebelemeye çalışıyor. Kim alırsa birbirine ebeleyecek işte.
Geldikçe
Bu oyun böyle uzayacak galiba.
Hadi kızlar. Anne. Hadi Serra. Ya.
<laughs> Aa, arkadan olmaz o kadar.
Arkadan geçti.
O tam durma esnasında bir daha aynı yönden kaçacak.
Arkadan geçti.
Hayır, durma yerinden gelin. Buradan başlıyorsunuz. Durma yerinden devam. Aynı pozisyonla. Evet.
Gel. Hadi.
Evet, kim kapacak mendili bakalım. Hadi biriniz kapın artık. Olmuyor böyle.
Hadi ama. Video kapanacak valla.
<laughs>
Hadi be. Ebeledim. Burasına değdim.
Tamam, Yusra ebelendi. Serra aldı. Sonuçta <laughs> çok şükür sonuçlandı ilk oyunumuz.
Gel buraya Zeynep.
Şimdi Ömer ve Nisa yapıyor.
Hadi.
Evet, Ömer'le Nisa yarışıyor. Bir, iki, üç.
Evet.
Evet, bunu da Nisa aldı.
Lütfen.
Şimdi Zeynep, Zeynep ve Berat oynuyor.
Berat git git git. Git git. Git.
Berat, Berat Nisa'nın yanına.
Git git.
Evet Zeynep.
Dur dur Zeynep. Ve sen daha yakınsın.
Hadi.
Ağaca
Değil, eşitsiniz. Başlıyorum. Bir, iki, üç.
Zeynep. Yes.
<laughs> Yine Ömer, Berat, Nisa ve Yusra'nın takımı kazanmış oldu.
Teyze. Kim kazandı? Neden?
Çünkü onlar iki kişi kaza ebelediler.
Bir daha oynayalım mı?
Evet, alkışlayın diğer takımı.
Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım.
Çok güzel oyun oldu arkadaşlar.
Ömer Ömer.
Evet, teşekkür ediyorum. Oyuna siz şimdi kendiniz devam edebilirsiniz. Çok güzel oyun oldu. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.